Evet arkadaşlar, bu da merdane. Bu da ne yapıyor? Arpa ektik. Gübresiyle beraber biraz evvel. Şimdi de merdane ile toprağa sıkıştırıyoruz. Bundan sonraki işlemimizde sulayacağız. Evet. Gördüğünüz gibi asfalt silindiri gibi merdaneler var böyle. Merdaneler güzel bir şekilde toprağa sıkıştırıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet güzel. Şöyle yakın çekim yapalım da tam gözüksün. Evet, görmüş olduğunuz gibi merdanesi de bitti. Bundan sonra da sulama işlemi olacak. Artık yağmurlamayla mı sular, yoksa normal sulama mı yapar onu bilemeyiz. Damlama olabilir, yağmurlama olabilir veyahut salma sulama olabilir. Ama zannetmiyorum, herhalde ya yağmurlamadır kesin. Evet arkadaşlar, bu videomuzda fazla uzatmayacağım, kısa keseceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi toprağımız sıkıştırdı merdane. Bundan sonraki işlemimiz sulama işlemi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.